Şu anda içerisinde bulunduğumuz bahçe bir fıstık bahçesidir. Bu bahçeyi biz %50 hibeyle, kırsal kalkınma hibesiyle biz oluşturduk, başvurduk devlete %50 hibeyle ve artık birkaç yıl oldu biz hasat verim alıyoruz. Şu anda köyde 13 bin fıstık ağacı mevcuttur. Bunların hepsi projeler kapsamında yapıldı devlet desteğiyle. Ve bu sene de diğer ürünlere nazaran fıstık daha iyiydi. Çünkü don çiçeklenme dönemi dona denk gelmedi. Çünkü bunların 5 Nisan'dan 20 Nisan'a kadar bir çiçeklenme ve dölleme dönemi vardır. Değişik cinslere göre bu değişkenlik arz ediyor. 5 Nisan var, 12, 13 Nisan, 15 Nisan var. Bu sene verim iyiydi. Geçen sene nazaran çok daha iyiydi diyebiliriz. Tabii burada fıstık çok önemli, katma değeri yüksek olan bir üründür. Şu anda Siirt'te, Antep'te, Urfa'da çok geniş alanlar fıstık ekilmiş. Ancak benim de öncülüğünü ettiğim İdil'de ve çevre ilçelerimizde de koordineli olduğumuz çiftçilerimizle biz İdil'de de fıstıkçılığı geliştirmeye çalışıyoruz. Bahsettiğim gibi sadece Kurtuluş Köyü'nde şu anda 13 bin tane fıstık ağacımız vardır. İnşallah bölgenin Tarıma elverişsiz olan, meyilli, geçirgen ve kırsal alanlarda fıstıkçılığın geliştirilmesi gerek. Mesela diğer tarım ürünlerini ekiyoruz. Mesela zeytin ve buğdaydan sıfır verim aldık ama fıstıktan nispeten bazı masraflarımızı çıkaracak bir gelir elde ettik Allah'a şükür.